Tonguç Kampüs'ten herkese merhabalar. Dersimizin konusu enerji kaynakları ve bilimsel gelişmeler olacak arkadaşlar. Artık AYT yolculuğunun son ünitesi, son konusu var karşımızda. Organik kimyayı en son dersimizde tamamlamıştık. Karboksil asitler ve esterler diyerek. Şimdi geldik son aşamamızı tamamlamaya. Peki neler olacak enerji kaynakları ve bilimsel gelişmeler ünitesinin içeriğinde neler var? Öncelikle arkadaşlar fosil yakıtlardan bahsedeceğiz. Fosil yakıtlar nasıl oluşur ve hangi zararlı etkilere sahiptir? Bunlardan bahsedeceğiz. Tabii ki fosil yakıt türlerine değiniyor olacağız. Enerji kaynaklarının bir diğer kısmı alternatif enerji kaynakları olacak. Yani burada yenilenebilir bazı enerji kaynaklarından bahsedeceğiz ve ikinci bir aşama olarak da nükleer enerjiden bahsedeceğiz. Sürdürülebilirlik günümüzün en önemli konularından birisi arkadaşlar. Sürdürülebilirlikten bahsedeceğiz. Burada enerjide, polimer yapılarında, kağıtta ve metalde sürdürülebilirliği nasıl sağlarız, geri dönüşümün önemi nedir ondan bahsedeceğiz. Ve son olarak da bilimsel gelişmenin artık hani günümüzün en önemli adımlarından birisi olan nanoteknolojiden bahsedeceğiz. Burada da bizim için önemli olan nanoteknoloji nedir ve nanoteknoloji ile ilgili nasıl gelişmeler var? Biz günlük hayatımızın hangi aşamalarında ya da sanayinin hangi kısımlarında nanoteknolojiden faydalanıyoruz? Bunlardan bahsedeceğiz. O zaman haydi bahsedelim bakalım. Şimdi ilk olarak fosil yakıtlardan bahsedecek dedik arkadaşlar. Fosil yakıt canlı kalıntısı olarak direkt ezberleyebiliriz arkadaşlar. Bazı canlıların kalıntılarına biz fosil yakıt olarak isimlendireceğiz ve tabii ki yakıt olarak değerlendireceğiz. Burada canlının türü aslında fosil yakıtın türünü belirleyecek bize. Eğer burada petrolden bahsediyorsak bu çoğunlukla işte hayvan ya da planktonların kalıntıları olarak karşımıza çıkacak veya bitki kalıntılarını da kömür olarak isimlendireceğiz. Şimdi petrol deyince ham petrolü alıyoruz ve bunun belli işlemlerden geçirerek farklı farklı ürünlere dönüştürebiliyoruz. Ham petrolün içerisinde ne var arkadaşlar? Şimdi bir ham petrolün de üzerinde bir noktada biriken gaz tabakası doğal gaz. Yani metan, etan gaz karışımı var. Bak bunu ayrı bir başlık olarak değerlendireceğiz. Doğal gaz kaynaklarının daha da derinliklerinde ise ham petrolü görüyoruz ve ham petrolü alıp işlediğimiz zaman kaynama noktasındaki farklılığa göre bazı ürünler geliyor. Tam da bu sıra ile geliyor yakıt olarak kullandıklarımız. Nasıl yani? Ham petrol dediğim şey aslında bir gaz karışımıdır. Bir sıvı karışımı olabilir daha doğrusu. Hidrokarbon karışımı olarak değerlendirebiliriz. Burada kaynama noktası en düşük olan propan ve bütan gazlarından oluşan karışımı bu bir gaz karışımı olarak karşımıza çıkıyor. Sıvılaştırarak LPG dediğimiz yapıyı elde ediyoruz ve hani arabalarda da yakıt olarak kullandığımız LPG'yi elde ediyoruz. Ardından yine yakıt olarak kullandığımız benzin geliyor. Demek ki LPG'den sonra kaynama noktası en düşük olan yakıt türü benzinmiş bu liste içerisinde. Ardından motorin geliyor, yani dizel dediğimiz yakıt türü, gaz yağı, fuel oil ve son olarak da dipte kalan kalıntıyı biz asfalt olarak değerlendirmeye alıyoruz. Bu sıralamayı bilmemiz bizim için önemli olacak arkadaşlar. Bu sıralama neye göreymiş? Kaynama noktasının farkına göre en üstte en düşük kaynama noktası, alta geldikçe kaynama noktası artarak devam ediyor ve damıtma yöntemiyle bunları bileşenlerine ayırabiliyoruz. Diğer tarafta bitki kalıntılarında da turba, linyit, taş kömürü ve antrasit şeklinde farklı kömür türleri karşımıza çıkacak. Arkadaşlar burada da kalite sırası var diyebiliriz. Turba en kalitesiz türüdür. Şimdi kömürün kalitesini belirleyen şey içerdiği karbon oranıdır. %60, %40 gibi bir aralıkta karbon içeriyorsa, yani asıl kömür değerini taşıyan maddenin miktarı, oranı azsa bu turba türü bir kömüre götürür bizi. Ardından linyit ve taş kömürü gelir ve en saf karbona, hani %100 saftan bahsetmiyoruz tabii ki ama safa en yakın, en çok oranda karbon içeren kömür türüne de antrasit diyoruz. Şimdi bunlardan neden daha kaliteli antrasit? Çünkü biz turba, linyit ya da taş kömürünü, özellikle de turbayı yaktığımız zaman kül çok fazla kalıyor. Yani elimizde çok fazla kalıntı kalıyor ve enerji olarak da yeterince verim elde edemiyoruz. Ama antrasitten en az kalıntı kalıyor elimizde, atık miktarı çok az kalıyor ve maksimum miktarda enerji elde edebiliyoruz. Kömürleri de bu şekilde değerlendirebiliriz. Tabii ki fosil yakıtlar hepsi karbon salınımına sebep oluyorlar ve bu da çevreyi kirletici etkiye yol açıyor. Şimdi nedir peki bu etkiler, ne tür sorunlara yol açıyor? Şimdi açığa çıkan gazlar temelde tabii ki karbondioksit gazı açığa çıkıyor. Bu fosil yakıtlardan herhangi birini alıp yaktığın zaman. Ama bunun yanı sıra kükürt dioksit ve azot dioksit gazlarının da çıktığını görüyoruz. Bunların üçü de oldukça zararlı gazlar. Peki ne tür zararlara sebep oluyorlar? Sağlık konusuna değinecek olursak. Şimdi bu üç gazın da solunum yolu hastalıklarına yol açtığını biliyoruz. Doğrudan bu gazları solumak bizim hastalıklara yol açacaktır. Benzer şekilde tabii ki astıma veya daha da ileri gidip akciğer kanserine kadar yol açabilirler. Özellikle bu gazlara çok yoğun bir şekilde maruz kalırsak ki şehir hayatında maalesef ki bunlara oldukça yoğun maruz kalıyoruz. Peki doğaya ne gibi zarar veriyorlar? Küresel ısınmanın temel sebebi arkadaşlar karbondioksit gazıdır. Çünkü sera etkisini o oluşturur. Bu sera etkisinden ötürü de iklim değişikliklerine yol açar. Küresel ısınma zaten neredeyse her gün duyduğumuz bir ifade olacak. Özellikle kükürt dioksit ve azot dioksit gazları Asit yağmurlarına yol açar arkadaşlar. Çünkü kükürt dioksit gazı ve kükürt trioksit gazları atmosferdeki su buharıyla birleşerek sülfürik asit, yani oldukça kuvvetli bir asidin oluşumuna sebep olur. Azot dioksit gazı yine aynı şekilde su buharıyla birleştiği zaman nitrik asit oluşumuna, çok kuvvetli bir asidin oluşumuna sebep olur. Dolayısıyla bu iki gaz özellikle asit yağmurlarının temel sebebidir. Karbondioksit karbonik asidin oluşumuna sebep oluyor. Karbonik asit zayıf bir gaz asit olduğu için diğer ikisine göre daha düşük bir etken. Ama yine aynı şekilde tabii ki karbondioksit de asit yağmurlarına sebep oluyor. Peki asit yağmurları neye sebep oluyor? Tabii ki bitki ölümlerine sebep oluyor. İlk olarak arkadaşlar bitki örtüsüne çok ciddi zararlar veriyor. Çünkü toprağın pH'ının düşmesine sebep oluyor. Sudaki canlıların ölümüne sebep oluyor. Bir gölün habitatını oluşturduğu canlıları düşünecek olursak göldeki pH'ın düşmesi bu canlıların ölmesi demek oluyor ve bunun yanı sıra binlerce yıldır kalan bazı tarihi eserler var. Özellikle mermer yapıları düşündüğümüz zaman asidik ortamda aşınıyorlar. İşte asit yağmurları bunların aşınmasına sebep oluyor ve binlerce yıllık mirasımıza büyük zararlar veriyor. Bunların tamamı bu fosil yakıtların kullanılmasından kaynaklanıyor. Peki fosil yakıtları kullanmayıp da ne yapacağız? Bizim enerji ihtiyacımızı nasıl karşılayacağız? Burada arkadaşlar yenilenebilir enerji kaynakları devreye giriyor. Bunlar karbon salınımı çok az olan veya neredeyse hiç olmayan enerji türleri. Bunlar sayesinde enerji ihtiyacımızı giderebiliyoruz. Özellikle de elektrik enerjisine bunları dönüştürerek enerji ihtiyacımızı giderebiliyoruz ve çevreye verdikleri zararlardan kurtulmuş olabiliyoruz. İlki bunlardan güneş enerjisi, yani solar sistemler. Ne işe yarıyor peki? Güneş enerjisini alıp elektrik enerjisine dönüştüren sistemler evlerin çatılarında bile artık var. Günlük hayatımızda neredeyse her gün görebildiğimiz enerji türleri bunlar. Önemli özelliği nedir peki? Sıfır atık arkadaşlar. Güneş enerjisi, güneş panelini koyduğun zaman buradan herhangi bir şekilde atık oluşmaz. Doğaya gaz salınımı olmaz. Dolayısıyla enerji elde ederken bir taraftan da çevreyi kirletmemiş oluyorsun. Peki olumlu yönleri neler? Kolaylıkla kurulabiliyor, uzun ömürlü ve işletme maliyeti düşük. Yani gidiyorsun başlangıçta tamam belki çok para ödüyorsun. Güneş panelini alıyorsun ama çatıya koyduktan sonra artık rahatsın. Ya da bu güneş panelleriyle büyük bir tesis kurup elektrik enerjisi üretmeye başladığın zaman başlangıçtaki maliyeti atlattıktan sonra gerisi artık gelsin paralar modunda oluyor. Rüzgar enerjisi bir diğer yenilenebilir enerji kaynağı. Bak güneş her zaman var. Var olduğu sürece de size enerji vermeye devam edecek. Aynı şey rüzgar için geçerli. Rüzgar var, rüzgar varsa enerji var. Ne yapıyor peki? Rüzgar enerjisini alıyor ve tabii ki yine elektrik enerjisine dönüştürüyor arkadaşlar. Sıfır atık olayı burada da geçerli. Gaz salınımı yok, dolayısıyla çevreyi kirleten bir etki yok. Yine aynı şekilde düşük işletme maliyeti var. Büyük Maliyetlerle alıp bu rüzgar güllerini kuruyorsun. Ardından da başlıyor elektrik enerjisi üretilmeye. Olumsuz yanları var tabii ki. Ne gibi? Ses. Bu yüzden de çok ses çıkaran maddeler bunlar, enerji kaynakları bunlar. Dolayısıyla yerleşim yerlerinde tabii ki bunları kullanmamız çok mümkün olmuyor. Ve eğer ki bozulacak olursa Allah korusun işte o zaman yüksek tamirat maliyetleri karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu da tabii ki olumsuz yönleridir. Jeotermal bir diğer yenilenebilir enerji kaynağı, yani yer altındaki buhar enerjisini alıp elektrik enerjisine dönüştürdüğümüz enerji kaynakları, jeotermal kaynaklar, termal kaynaklar bulunduğu sürece biz bu enerjiden faydalanmaya devam edebileceğiz. Bunu nerede kullanıyoruz? Çoğunlukla ısınma ihtiyacımızı gidermek için kullanıyoruz arkadaşlar. Evlerde özellikle de tabii ki bölgesel olması bunun olumsuz yanı, çünkü her yerde jeotermal kaynaklar yok. Termal kaynak varsa artık doğalgaza para ödemene gerek yok. Çünkü evini jeotermal kaynaklar sayesinde ısıtabilirsin. Bunun dışında ondan çıkan buhar sayesinde elektrik enerjisi de üretebilirsin. Biyokütle yine yenilenebilir enerji kaynağı ama şuna dikkat arkadaşlar, biyokütle çevreyi kirletmeye devam ediyor. Tıpkı kömür gibi, tıpkı petrol ürünleri gibi biyokütle de çevreyi kirletir, karbon salınımı yapar. Ama özelliği nedir? Yenilenebilirdir. Petrol bir gün bitecek ve kaynağımız kısıtlı ya da doğalgaz bir gün bitecek, oradaki kaynaklar kısıtlı. Ama biyokütlede böyle bir sorunumuz yok. Çünkü organik maddelerden elde ettiğimiz enerji. Odun düşünün ya, odun bizim için biyokütledir. Sen ağaç dikmeye devam ettiğin sürece, ağaç yetiştirdiğin sürece bu odunu yani yakıtı elde etmeye devam edebilirsin. Ya da hani köylerde kullanılan tezekler yakıt olarak kullanılabiliyor. Onlar da yine bir biyokütleye örnek olarak verilebilir. Odun, tarım atıkları veya hayvan atıklarını biz biyokütle olarak değerlendirebiliyoruz. Olumsuz yanı ne? Bak burada da karbon salınımı devam ediyor. Hidrojen enerjisine gelecek olursak arkadaşlar, hidrojen doğadaki en yanıcı ve yanma tepkimesi sonucunda en fazla enerji çıkaran madde. Dolayısıyla da aslında hidrojeni elde edebilirsek bizim için çok verimli bir enerji kaynağı oluşabilir. Ama kullanımı zor, onu elde etmesi zor, depolaması zor. Çünkü çok uçucu bir maddeden bahsediyoruz. Problemimiz de burada, bunu çözmemiz gerekiyor. Peki nasıl hidrojeni elde edebiliriz ve nasıl kullanabiliriz? Arkadaşlar burada hani Türkiye'de bor kaynakları çok zengin, bunun sayesinde enerjiyi bordan elde edebiliriz diyoruz ya. Aslında bordan elde etmiyoruz o enerjiyi. Bor sayesinde hidrojeni kullanabilir hale getiriyoruz. Nasıl yani? NaBH4 bileşiğini suyla tepkimeye soktuğumuz zaman nikel veya kobalt katalizörlüğünde açığa hidrojen gazı çıkıyor. Bak bu tepkime sayesinde hidrojen gazını elde ediyoruz ve yine borun başka bir tuzu ortaya çıkıyor. İşte burada elde ettiğimiz hidrojeni yakıt olarak kullanıp enerji elde edebiliyoruz. Burada olumlu yanları neler? Bak ne NaBH4 ne NaBO2 ikisi de yanıcı maddeler değil. Dolayısıyla tehlike oluşturmuyorlar. Bu tepkime sonucunda kontrol edilebilir bir süreç karşımıza çıkacak. Katalizörün tekrar kullanımı mümkün. Bu da çok önemli bir şey. Nikel ve kobalt bir kere aldığın zaman bu tepkimeyi kaynağın olduğu sürece, su elinde olduğu sürece kullanmaya tekrar devam edebilirsin.
NaBO2 NaBH4'e tekrar dönüşebiliyor. Yani biz bu tepkimeyle NaBO2'yi elde ettik ya, bunlar çöp olmuyor. Sen alıyorsun bunu tekrardan buna dönüştürüyorsun. Suyla yineden tepkimeye sokup tekrardan hidrojen elde edebiliyorsun. Yani bir döngü sayesinde bu tepkimeyi tekrar tekrar gerçekleştirebiliyorsun. Ve en önemli noktası nedir? Çok yüksek bir enerji verimi var arkadaşlar. Hidrojenin yanma tepkimesinden açığa çıkan enerjinin yüksek olmasından ötürü. Nükleer enerjiye gelecek olursak arkadaşlar, nükleer santraller zaten sürekli haberlerde de karşımıza çıkıyor. Burada temelde kullanılan madde uranyumdur. Özellikle de zenginleştirilmiş uranyum. Burayı füzyon tepkimelerine sokuyoruz ve açığa çıkan bu füzyon tepkimelerinden enerjiyi alıyoruz ve elektrik enerjisine dönüştürüyoruz. Enerji kaynağı olarak kullanıyoruz. Çok önemli, çok verimli bir sistem. Nükleer enerji çok yüksek verime sahip olduğu için çok fazla enerji elde etmemiz ve bütün ihtiyacımızı oradan karşılamamız mümkün oluyor. Buradaki problem nedir peki? Soğutma çok önemli arkadaşlar. Hani patlamalar gerçekleştiği zaman artık bunun geri dönüşü olmuyor. Dolayısıyla çok dikkatli bir şekilde uygulanması gereken enerji sistemleridir nükleer enerji sistemleri. Peki özelliklerine gelelim. Az kütle, çok enerji. Çok az miktarda uranyumdan çok yüksek miktarda enerji elde edebiliyorsun. Bu tabii ki çok önemli bir özellik. Tonlarca kömürden elde edeceğin enerjiyi aslında çok az miktarda uranyumdan elde etme şansına sahipsin. Sera gazı yok. Bak, gaz salınımı bizim için fosil yakıtların en büyük problemiydi ya da biyokütlenin en büyük problemi buydu. Doğaya zarar veriyor. Nükleer enerjide böyle bir problem yok. Çünkü açığa gaz çıkmıyor. İklime bağlı değil arkadaşlar. Bu da yine onu önemli bir noktaya getiriyor. Rüzgar enerjisinden faydalanmak istiyorsun, iklime önemli ya da güneş enerjisi için güneş alabilen bir bölgede yaşaman gerekiyor. Ama nükleer enerji için böyle bir zorunluluk yok. Ve alan ihtiyacı az. Küçük bir tesiste bile sen nükleer enerjiden faydalanabiliyorsun. Rüzgar türbinlerini kullanabilmen için çok büyük bir alanı işgal etmen gerekiyor mesela. Ama buradaki tehlikeli bir durum var. Çünkü radyasyon riski var. Radyasyon riski tabii ki çok önemli bir tehlike oluşturuyor. Hem canlılık için hem çevre için bu büyük riskleri oluşturuyor. Ve sadece patlamalardan bahsetmiyoruz. Aynı zamanda nükleer atıkların imha kısmı da hem çok maliyetli hem de riskli durumlar oluşturuyor. Gelelim artık sürdürülebilirlikten bahsetmeye arkadaşlar. Tanımı önemli burada. Kaynakların elinde belli sınırlı kaynaklar var. İşte bu kaynakları doğru, verimli ve yenilenebilir bir şekilde, yani geri dönüştürülebilir bir şekilde kullanmaya biz sürdürülebilirlik diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü artık insan nüfusu arttıkça artıyor ve dünyanın kaynakları kısıtlı. İşte bunlarla bir şekilde yetinmemiz gerekiyor. Bu yetinmeyi sağlayabilmemiz için de kaynaklarımızı hem doğru ve verimli bir şekilde kullanmalıyız hem de tekrar tekrar kullanılabilir şekilde değerlendirmeliyiz.
Enerjiden bahsediyorsak sürdürülebilirliği enerjiye nasıl uygularız? Burada demek ki bizim fosil yakıtlardan artık kendimizi kurtarmamız gerekiyor. Çünkü bir gün bitecek o. Onun yerine yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmemiz gerekiyor az önce saydığımız. Ve atık maddelerden de enerji üretmeye yönelmemiz gerekiyor. Mesela belediyelerde hani reklamlarda falan sıklıkla görüyoruz biz bunu. Bazı plastik atıkların ya da organik atıkların enerjiye dönüştürüldüğünü ve enerji olarak kullanıldığını görüyoruz arkadaşlar. Bunu işte daha yaygın hale getirmemiz gerekiyor. Enerjide geri dönüşümü bu şekilde sağlayabiliriz. Peki polimer maddeler? Polimer maddeler biliyoruz ki onlar da petrolün ürünleridir aslında. Petrol sayesinde polimerleri elde ediyoruz. Dolayısıyla onlarda da kaynak kısıtlı. Dolayısıyla bu kısıtlılıktan nasıl kurtulacağız? Tabii ki bizim tek çaremiz geri dönüşüm. Kullanabildiğimiz polimerleri tekrar geri dönüştürmemiz gerekiyor ve özellikle de kullanırken geri dönüştürülebilir polimerleri tercih etmemiz gerekiyor. Ve tabii ki atık sistemlerini bu konuda geliştirmemiz gerekiyor. Hani çöplerin plastikleri ayrı bir şekilde depolaması ve hepsini geri dönüşüme kazandırması önemli. Şimdi polimerlerden şöyle bir bahsedecek olursak, polimerler endüstride kullanılan bazı yaygın polimerler var. Mesela tekstil alanında karşımıza çıkan polimerler kimler? Polyester ve poliamid yoğun olarak karşılaştığımız polimerler olacak arkadaşlar. Elektronikte polietilen ve PVC karşımıza çıkacak. Otomotivde kauçuk karşımıza çıkan polimerdir. Sağlık alanında lateks, özellikle bu eldivenlerde karşımıza çıkan polimer lateks polimerini kullanıyoruz. Yapı malzemelerinde yine PVC, hani pencere kaplamalarında kullanıyoruz. Gıdada PP, PE ve PET plastiklerini, polimerlerini yaygın olarak kullanıyoruz. Giyimde yine polyester ve orlon karşımıza çıkıyor ve optikte de polikarbonat polimerlerini yoğun olarak kullanıyoruz şeffaf özelliğinden ötürü. Tabii ki bu sürdürülebilirlik ve geri dönüşüm sadece polimerlerle sınırlı değil. Kağıtta da böyle bir ihtiyacımız var arkadaşlar. Çünkü ağaçlar da artık bizim için yeterli olmamaya başlıyor. Ağaçları artık korumamız gerekiyor. Ormanlarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu nasıl sağlayacağız peki? Tabii ki geri dönüşüm sayesinde sağlayacağız. Kağıdın özelliği nedir arkadaşlar? Çok kolay bir şekilde geri dönüştürülen bir madde var karşımızda. Dolayısıyla yeniden ağaç kesip de kağıt üreteceğimize geri dönüşüme yönelmemiz doğru olacaktır. Ve doğal kaynakları korumak için de bu geri dönüşüm olmazsa olmaz özelliğimiz olacak. Aynı şekilde metallerde de sürdürülebilirlik çok önemli olacak. Orada da kaynak kısıtlılığı var. Dolayısıyla ne yapacağız? Burada da geri dönüşüm zaten çok kolay bir şekilde yapılabiliyor. Geri dönüşüme özen göstereceğiz ve dışa bağımlılığı azaltmak için de yine geri dönüşüm çok önemli bir yere sahip olacak. Çünkü metallerin tamamı bizim ülkemizde kaynak olarak bulunmuyor. Yurt dışından ithal etmek durumunda kalıyoruz. Dolayısıyla bu ithalatı artık durdurabilmemiz için elimizdeki kullanılan metalleri tekrar tekrar kullanmamız çok önemli bir yere sahip olacak.
Nanoteknoloji nedir arkadaşlar? Şimdi bu soruya gelecek olursak bak nanometreden geliyor aslında. 1 metrenin 10 üzeri eksi 9, 10 üzeri 9 nanometreye eşit olduğunu biliyoruz. Yani çok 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 küçük bir büyüklükten, uzunluk biriminden bahsediyor olacağız arkadaşlar. Şimdi nanoteknoloji de tanecikleri, maddeleri çok küçük boyuta ulaştırdığı zaman, nanometrik boyuta ulaştırdığı zaman bambaşka fiziksel özellikler ortaya çıkmaya başlıyor ve bunu kullanıyorsun. Mesela demir düşünün arkadaşlar. Demirde herhangi bir akışkanlık mümkün olabilir mi? Eğer sen onu nanometrik boyuttaki taneciklere indirgersen bildiğin demir katısını aslında akışkan bir maddeye dönüştürebiliyorsun ve bunun gibi birçok maddeye farklı farklı fiziksel özellikler kazandırabiliyorsun. Bu fiziksel özellikleri de teknolojide çok önemli noktalarda kullanabiliyorsun. Mesela neler yapıyoruz, nerelerde kullanıyoruz bu nanoteknolojiyi? Hafif ama dayanıklı maddeler elde ediyoruz, malzemeler üretebiliyoruz biz nanoteknoloji sayesinde nano boyutta maddeler üreterek. Kendini temizleyen pencereler üretiliyor mesela günümüzde artık. Bu tamamen yine nanoteknoloji sayesinde. Kir tutmayan kumaşlar var. Hani hiçbir şekilde su geçirmeyen kumaşlar var. Kumaş yüzeyinde sebep olunan nano değişiklikler bu etkiye sebep oluyor. Veya ıslanmayan yüzeyleri aynı şekilde yüzeydeki etkiler sayesinde elde edebiliyoruz. Yani günlük hayatımızda da artık oldukça yoğun bir şekilde yer eden bir teknolojiden bahsediyoruz. Ya da işte non-iron kumaşlar var, ütü gerektirmeyen kumaşlar, bunlar da yine nanoteknoloji sayesinde elde edilen maddeler. Peki nanoteknolojiyle başka başka neler yapılabilir? Mikroskobik bilgisayarlar yapılmaya yavaş yavaş başlandı ve gelecekte de arkadaşlar mikroskobik boyutta bilgisayarlara sahip olacağız. Beyin kapasitesini artıran ek nano hafıza mümkün olabilir nanoteknolojiyi kullanarak arkadaşlar. Yani hayatımıza çok derinden dokunacak bir sonuç ortaya çıkabilir. Otonom bir şekilde çalışan roket ve uçaklar ülkemizde de üretilmeye başlandı ve günlük hayatımızda sürekli karşılaştığımız maddeler haline geldi. Ameliyat yapan nano robotlar üretilecek arkadaşlar çok yakın gelecekte. Bunu sağlayacaklar, bilgisayar sayesinde kontrol edip robota, nano boyuttaki robota ameliyat yaptırabileceğiz. Yani kesiksiz, biçiksiz bir ameliyat söz konusu olabilir ve kanserin tedavisindeki şu anda en önemli hani ümit vaat eden gelişmelerden birisi yine nanoteknoloji olacak. Kanserli hücreyi bulup doğrudan sadece o hücreyi yok edecek bir sistem geliştirilebilecek. Ülkemizde buna dair ne çalışmalar yapılıyor? Arkadaşlar UNAM adı verilen bir merkezimiz var. Ulusal Nanoteknoloji Araştırma Merkezi yurt dışındaki gelişmeleri takip edip ülkemizde de bunu geliştirip daha da öteye taşımak için çalışmalar yapan bir merkezden bahsediyoruz. Ve artık üniversitelerin neredeyse hepsinde nanoteknoloji ya bir bölüm olarak okutuluyor ya da illaki diğer bölümlerde dersler içerisinde var. Üniversitelerde özel araştırma bölümleri açılıyor ve nanoteknoloji üzerine çalışmalar yapılıyor.
Şimdi son ünitemizde güzelce tamamladığımıza göre o zaman son ödevimizi de alalım bakalım. Kimyatik kitabımız arkadaşlar, temel kaynağımız, bitirdik artık zaten. Son ödevimize de bakalım neler varmış, neler yapmamız gerekiyormuş. Organik bileşikleri tamamlamıştık. Şimdi geldik son ünitemiz olan enerji kaynakları ve bilimsel gelişmelere. Yani 236'dan 239'a kadar bunun konu anlatım kısmı olacak ve sonrasında da tabii ki ünite testleri ödevimiz olacak. 236-242 arası bu ünite için ödevimiz olacak. Şimdi hemen içeriye de hep birlikte bakalım neler varmış. Arkadaşlar kitabımızda hemen 236'yı açalım. Her bir adımda bir tane temel düzey, iki tane orta düzey, iki tane de yeni nesil soru karşımıza çıkacak ve arada da o kazanımla ilgili kapsül bilgiler karşımızda olacak. Bu kapsül bilgiler sayesinde bu soruların tamamını çözme şansına sahip olacağız. Burada aslında her bir adımda bir kazanımı tamamlamış olacağız. Ve eğer çözemediğimiz, anlamadığımız bir kısım olursa da kare kod sayesinde her bir sorunun video çözümü mevcut arkadaşlar. O video çözümlerini izleyip eksiklerini giderme şansına sahip olacağız. Adım adım konuları tamamladıktan sonra ünitenin sonuna geleceğiz ve ünite testleri çözümümüz için bizi bekliyor olacak. Arkadaşlar kitabımızın tabii ki sonunda bir de sürprizimiz var. Eğer üniteleri tamamladıysak artık 10 tane AYT denemesi çözümünüz için sizi bekliyor. Oldukça kaliteli, oldukça güzel soruların yer aldığı denemeleri de çözmeyi ihmal etmiyoruz. O zaman tabii ki ödüllü sorumuzu cevaplandıralım. Yorumlarda paylaşmayı ihmal etmeyelim ve hafta sonu soru çözümlerinde tekrar burada buluşalım. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.